Çevrede kimse var mı? Ses gelmiyor ancak suyunu koymuş. Çantasını atmış. Buralarda şapkası da var. Yani. Tamam, durdum. Yani oradan bu şekilde devam ediyor. Oo, çok güzel. Mesut. Bunlar ne onlar? Ot. Şunlar ne? Ot. <laughs> Vallahi ot. Karpuz değil mi? Çekmeye devam etmiş oradan. Evet, iki bin yirmi altı metre gelmişiz. Şu an iki bin altmış dokuz metre kalan. Tam ortadayız şu anda.
Evet, şu an kanyonun olduğu yere doğru geliyoruz. Kanyon. Bana bak.
Abi içinden gidelim.
Bir kuru ağaç bulmadınız ama şurada.
İçinden gidelim mi?
İçinden gidemeyiz.
İniş var ama.
Emin misin?
Boah, er scheint hier.
Ama kokuyor la orası. Gidiyor. Ha. He? Yok.
İçinden gidemeyiz bence.
Giderik de yol biterse onu
Arkadaşlar ileride bir kanyon var. Çok devasa ve geniş.
Çünkü ama iniş var arada.
Şuradan inebilsek olabilirdi. İniş varsa olurdu.
Mecbur gidiyordur.
Evet, şu an yeşillik alandan parkur devam etti. Şu an kanyonlara geldik.
Abicim nerede ineceksin? Bak hele şuraya.
Evet, o kanyonlara geldik.
Sen diyordun inelim diye. Şuraya bak, şuraya bak. Sen şurayı gör, şuraya bak ama.
Evet, burası çok derin bir kanyon. Birazdan sonra, biraz sonra görürsünüz. Yavaş Alperen, yavaş.
Burada mı güvercinler yapmış acaba?
Evet arkadaşlar, burada derin bir kanyona geldik. Aşağısı uçurum. Balta yok mu? Baltayı alamak mı Ali?
Lan lan bak. Aman nasıl oldu? Hiç mümkünatı görünüyor mu? Anca Cüneyt alır onu orada.
Burası çok derin bir uçurum.
Maşallah. Ne bu? Nereye iniyorsun burada?
Buradan yürünmez aşağıdan.
Su akıyor zaten.
Vadi tabanı orası.
Allah'ım ya sen.
Evet. Evet, manzaranın güzelliğine bakınız.
Değil mi? Öyle de. Abi gelse de geri çıkamam.
Evet arkadaşlar, vadinin ikinci kilometresinde burada şeye geldik, uçuruma geldik. Buradan devam ettiği gözüküyor ancak burada görmüş olduğunuz e, yabancı turistler e, bu yolun devamının olmadığını söylediler, gidememişler. Bize sordular, biz de buradan hiç gitmedik. Burası çok derin bir kanyondan oluşuyor gördüğünüz gibi. Yaklaş biraz. Çok tehlikeli, çok derin bir kanyon burası. Vadi tabanı orası. Yer yer elli, yetmiş, yüz, belki ileride iki yüz metre derinlikte bir kanyon. Gerçekten tehlikeli. Şimdi birlikte devam edemeyeceğiz. Farklı bir yol arayalım. Buradan Göreme'ye doğru devam ediyor ancak buradan parkur bitiyormuş ileride. Uçurumla karşılaştıklarını söylediler. Biz de oradan devam edip arka tarafta e, parkurun devamını bulmaya çalışalım. Maalesef böylesine güzel bir parkur. İnsanlar geliyor. Yerli yabancı turistler de geliyor. Tabela var ancak doğru yönlendirme yapmıyor burada.
Doğru yönlendirmeyi yapmadığı için insanlar devam ediyor. Çıkışı bulamayınca tekrar başka yerleri arıyor burada.
Ondan sonra görmedin.
Bak tabelalar devam ediyor, gördün mü?
Niye sökmüşler abi?
Demek ki böyle. Evet. Yolunu kaybeden bir grup yine soldan devam etti. Üst kısımlardan devam ederiz. Evet, bu vadiyi, Güvercinlik Vadisi'ne yürümeye gelenlere bir uyarımız olsun. Uçhisar tarafından başladıktan sonra e, vadinin orta noktasında ikinci kilometrede derin kanyonun olduğu noktaya geldiğinizde kanyondan ileriye doğru devam etmeyin. Çünkü orası devam etmiyor. Bir grup geldi, oranın devam etmediğini bize söyledi. Ya da çok tehlikeli devam ediyor. Yön tabelaları e, sökülmüş ya da bozulmuş. Yanlış yönü gösteriyor. E, de, sol tarafına doğru devam edin. Kanyonu gördükten sonra vadinin solundan doğru bu patikadan devam edeceksiniz. Ve buradan yukarıdan şu arka taraftan Göreme tarafına ulaşmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi bazı gruplar tekrar dönüp geliyor. Geldim. Evet, bu tepeden doğru devam edelim bakalım. Evet, tepeye çıktık. Yorucu da oldu.
Evet, o grupta yolu arıyorlar.
Abi biri inmiş aşağıya.
Ya mantıken oradan devam ediyor Ali. Bak bak.
Yok oradan
Oradan devam ediyor bak. Tel örgüleri gördün mü?
Alo.
Şuradan.
Ne yapalım?
Evet, yolunu kaybedenler. Biz de öyle sayılırız.
Baba devam ediyor bura.
Öyle mi?
Evet.
Evet, Alperen gidiş yolunu bulduğunu söylüyor, bakalım. Hangisi? Adamların gittiği yer mi devam ediyor, bizim mi?
Abi şu sırttan gidelim, oradan atlayalım.
Şuradan.
He.
Evet.
Buradan görünüyor baba.
Deve boynu. Nereden?
Doğru.
Onların yolu mu gidiyor? Dur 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 dur, yavaş yavaş.
Çocukların gittiği yol doğru.
Alperen dur, bekle. Bizimki mi devam ediyor?
Onların şöyle gidiyor şöyle.
Biz nereye gidiyoruz? Evet, bu arkadaşların gittiği yol oraya çıkıyor. Biz şuradan ineriz.
Biz şuradan ineriz.
Şuradan inelim.
Tehlikeliydi diyor ya.
Buradan nasıl ineceğiz?
Tut sen.
Ne?
Aşağıdan. Aynen, dere yatağından yol var.
Bak onlar oradan geçmişler. Bize niye söylemedin? <laughs> Şunlara diyorum.
Sizin oradan iniş var mı gençler? Sizin oradan.
Olmaz o zaman. Biz orayı takip edelim.
Nereyi? Ta baştan mı?
He. Bak bak oradalar abi, gördün mü?
İnilir ya. Şuradan şöyle kayarsın.
Şuradan ineriz. Şu adamlar indi, biz mi inemiyor ya?
Orayı da arkadan gidelim.
Onlar oradan iniyor.
Şu iki çocuk da buradan iniyor bak.
Buradan tehlikeli diyor ama.
Yok ya, şuradan ineriz bak, şuradan ineriz.
Burayı değil, şura tehlikeli.
Tamam, iniyor ama iki çocuk, biz niye inemeyelim?
Mesut?
Hadi. Sen tut. Devam ediyor. Gel Mesut.
Şu çocuklar bir inseydi ona göre giderdik oğlum.
Dur ben bakayım şuraya, ondan sonra.
Tersini, tersin abi. Tersin, ters.
Su ayak kayıyor.
Gel.
Tamam gel baba.
Gel o zaman abi gel. Şöyle çıkmıyor bak.
Gitmedi. Vay. Vadi derinliğinde burada vatandaşın birisi bahçe oluşturmuş. Ancak kimsecikler yok sanırım. Evet, bu vadi tabanından devam edeceğiz. Parkurun devamı burası. Biz buradan göstermiş olalım. Parkur buradan devam ediyor. Diğer taraflardan oldukça tehlikeli. Burası geçemediğimiz kanyonun diğer tarafına çıkaracak bizi bu vadi. Vadinin oluşumunu görür müsün? Evet, parkur buradan devam ediyor. İleriye varınca tekrar başlatalım, devam edelim.
Şurada
Evet, geçemediğimiz kanyon orasıydı değil mi Ali?
Bura mıydı? Nereydi lan?
Evet.
Abi.
Anlatmıştık. İkinci kilometrede ikinci kilometrede bizi getirmiş olduğu alan e, orasıydı.
Oğlum ben nasıl geçmiştim buraya? Oradan mı geldin? Geçtim işte, oradan geçtim burayı.
Oradan devam edemedik. Haliyle devam edemezsiniz, imkanı yok. Burası tamamen uçurum. Şu, bu kayalığın arka tarafını dolaştık ve şuradan geldik.
Vallahi geçtim.
Parkuru buradan devam ediyor.
Ha şuradan geçtim. Abi şuradan indim.
Şurada duralım bence.
Nereden? Şuradan, keçi yolu.
Orada.
Oradan imkansız.
İnan abi oradan indim. Oradan atladım aşağı.
Şu orada bir çocuk patika geliyor mu?
Hı, gördüm.
Oradan şu aşağı iniyor, oradan da sürüne sürüne indim.
Hadi devam edelim.
Şuraya
Bir kilometre kala mola
Onlar
Bir kilometre kalmadı mı?
verelim.
aynen.
Az kaldı. Şuraya geçelim. Evet arkadaşlar, anlatmış olduğum ikinci kilometreden sonra parkur devam etmiyor demiştim. Şu görmüş olduğunuz alanın arka kısmındaydık biz. Orası tamamen e, derin uçurumlarla ve kanyonlarla dolu. E, çok dik sırtlar var. Dolayısıyla oradan gelemedik. Şu görmüş olduğunuz yüksek kayalığın arka tarafından dolaştık. Şu vadiden, bu vadiden devam ettik. Orada patika bizi getirdi buraya. Ve parkurun devamı buradan ilerliyor. Şu tel örgülerin oradan devam edip.
Saat de beş.
Evet arkadaşlar, muhteşem arazi şekillerini görüyorsunuz. Çok muhteşem maşallah. Şu arka tarafı göster. Evet. Çok güzel. Vadi tabanının renklerine bakın. Maşallah. Evet. Parkur daha bir heyecan, heyecanlı ve güzel hale geldi. Arazi şekilleri güneşin de bu şekilde yansımasıyla çok güzel gözüküyor. Aynen. Şu kısım. Vay. Evet, bu parkurun derinliklerinde bu şekilde kafeler oluşturmuşlar. Ancak şu an kullanılmıyor burası. Şu an kimse yok. Muhtemelen müşteri olmadığındandır.
Terk edilmiş yani.
Evet, terk edilmiş. Ama güzel bir mekan. Devam et. Onlar oradan devam etti. Biz buradan gidelim, gel.
Islak. Islak ama. Çamur.
Yo.
Bir şey olmaz. Bir şey.
Ee, evet arkadaşlar, çantamızda üç adet termos var, çayımız var, yiyeceğimiz var. Ee, mola vermemiştik. Kullanılmayan alanda uygun bir yerde hem çayımızı içelim hem bir şeyler yiyelim ve sonrasında parkurumuzu tamamlayalım. Burayı da görmüş olalım hem. Burası zamanında kullanılmış. Kafe olarak işletmişler. Gördüğünüz gibi. Evet, molamızı verdik. Burada yemeğimizi yiyelim. Akşam da ol- olmak üzere. Buradan yemeğimizi yiyip çayımızı içtikten sonra yürüyüşe devam.
Evet, akşam olmaya başladı. Havalar da artık soğumaya başladı. Sanırım yolculuğumuz az kaldı. Burada bir tünel geçiyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Uçhisar Kalesi'nin üst kısmından başlayıp Göreme'ye kadar devam eden dört bin yüz metreden oluşan Güvercinlik Vadisi parkur yürüyüşümüzün sonuna geldik burada. Bizim için çok güzel bir yürüyüştü, güzel bir deneyimdi. Arazi, arazi eşsiz güzellikteydi. Ayrıca peri bacalarının katmış olduğu güzellik de cabası onun yanında. Ee, yer yer kanyonlar, e, tehlikeli uçurumlar vardı. E, bazı yerlerde yolu kaybettik, bazı grupların kaybettiğini gördük. Bunların da oradaki tabelaların e, eksik olmasından kaynaklandığını gördük. Biz sonra e, buraya çıkan yolu bulduk ve devam ettik. Buraya gelip de e, parkur yürüyüşünde yolu kaybedenler de bu videoyu izlediklerinde e, buraya gelen doğru yolu buradan bulabilirler. E, beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Teşekkürler.